Osman yani benim hayatımda yaşadığım, hani ya ben dışarıdayken bu çocuk nasıl, bu adam nasıl içeride olabilir duygusunu bütün ağırlığıyla yaşadığım olaylardan biridir. Gerçi tabii sadece Osman değil. Yani Selahattin Demirtaş'ı da ben yani partinin kuruluşundan beri içindeyim, çok yakından tanıyorum, duygularını biliyorum, siyasi görüşlerini biliyorum. Ne bu ülkeden kopma, ayrılma diye bir fikri var, ne bu işlerin şiddetle olamayacağı konusunda bizden farklı düşünen bir tarafı var. Ama yani Osman'la hani Osman bir de kıyaslarsak eğer aramızdaki yaş farkına rağmen benden daha soğukkanlı davranan bir insandı. Yani öyle hani e, böyle batıdan Üniversiteyi falan batıda okudu Osman. Bu işlerin daha suhuletle tabiri caizse e, karşılıklı anlayışla çözülebileceği konusunda derin anlayışı, e, inancı olan bir insandı. Osman yani sermaye çevresinden böyle istisnai bir kimlik. Bugüne kadar yani bu tür insanlar işte bir ülkede birkaç tane ya olur ya olmaz. Ee, kültürel hizmet yapmaya çalışan bir insan. Bir de işte bu şu meşhur, halbuki Soros da Osman'dan çok daha e, ön planda hizmet etmiş olan insanlar bugün e, iktidarın muteber adamları arasında yer alıyor. Soros'un e, Türkiye'ye gelmesi konusunda Başbakanın bizzat e, yeşil ışık yaktığı, davet ettiği bilinen bir şey. Yani Osman'a hani bir gerekçe bulmak lazım bu olup biten e, şeylere, özellikle askeri darbe girişimine. Bu gerekçeye en uygun olan kişi olsa olsa Osman olur diye bir yaratılmış suçlu e, Osman. Yani bunu en hak etmeyen insanlardan biri olduğuna inanıyorum ben. Ve çok iyi biliyorum. Gezi olaylarıyla oralarda hep temas halindeydik. Yani Gezi'de Osman'ın e, işte finans kaynağı olduğu ifade edildi. Kitapta da yazmışımdır. Yani bugün bile hatırlıyorum. Birkaç plastik masa iskemle, biraz sandviç ve işte yiyecek malzemesi dışında Osman'ın hiçbir katkısı olmadı. Böyle bir katkı zaten kimse tarafından olmadı. Yani Gezi kendi kendini Böyle bir şeye ihtiyaç da yoktu zaten ki. İşte çadırlarını alıp gelmiş olan çocuklar, biz T T B olarak bir sağlık çadırı kurmuştuk. Oraya ilaçlar hibe edilir, getirilir, herkes evinden. Yiyecekler getirilir, onlar üleşilir falan falan. Yani yıllardan beri Osman'la gerek kültürel faaliyetler, gerek işte Türkiye'nin temel sorunlarının çözümü konusunda hani sivil toplum hareketleri içinde. İşte Osman da bunların birçoğunun içinde. Bu e, çerçevede hep temas halindeydik. Yani birbirimizin haberi olmayan bir iş hiçbirimiz yapmadık. Oya vardı. Daha bir sürü arkadaşla biz beraber bu işleri yürüttük. Sonra işte şey kısmet Osman'a çıktı ve yani hakikaten e, eşi görülmemiş bir, yani geçmişte de Türkiye'de çok e, siyasi mahkumiyetler gördük, çok ağır haksızlıklara tanık olduk ama bunun eşi benzeri bence olmadı.
Hiçbir hukuka aykırı işlemi kabul etmeyeceğiz. Elle gelen düğün bayram, hani buradaysa alsın burada. Ya nereye alıyorsun?
Bu ülkenin en önemli mimarlarından biridir Mücella Yapıcı. Hala kirada oturan Mücella Yapıcı finanse etmiş Gezi'ye giden on milyon insanı.
Bunu hak etmiyoruz. Türkiye bunu hak eden bir ülke değil.
Bugüne kadar bu son duruşma, Gezi davasının son duruşmasında yaşadığımız travma kadar ağırını bugüne kadar benim aşağı yukarı e, neredeyse işte yetmiş yıla geçmişe yönelik dayanan belleğime böyle bir şey hatırlamıyorum. Gerçekten hiçbir şekilde kanıtlanmamış herhangi bir suç ortada yokken Osman Kavala e, ve bu arkadaşlar, diğer yedi arkadaş, her birini kişi olarak da tanıyorum ve Gezi ile ilişkilerini çok iyi biliyorum. Sadece ben değil, hepimiz biliyoruz. Hepimiz oradaydık. Yani Gezi hepimizin ortak yürüttüğü, içini döktüğü bir toplumsal talepler toplantısıydı. Ve buradan bu Osman Kavala ve bu yedi arkadaşa sorumluluk yüklemek, yani Olacak iş değil. Bu hakikaten hepimizi allak bullak eden bir durumla karşı karşıyayız. Şaşkına dönmüş durumdayız. Dediğim gibi kahroluyorum. Yani insan e, hani kötümser olmasına rağmen bu ihtimalin artık mantık ve siyaset gereği, insanlık gereği bu noktaya vardığı bir aşamada e, yani balyoz da e, hepimizi e, tepelerine binmiş gibi bir kararla yüz yüze geldik. Olacak iş değil. Müthiş bir e, ihlal. Artık bu terimler yeterli değil. Yani bir e, siyasi linç e, durumuyla karşı karşıyayız. Bu travmadan e, kurtulma, hani büyük siyasi yanlışlar yapmadan kurtulmak için çok önemli, ciddi bir muhakeme, kolektif düşünüp karar verme sürecine ihtiyacımız var. Şimdi ilk şeyi duyar duymaz hemen hemen hepimiz, binlerce insan ya biz de oradaydık diye kendi durumlarını bu mahkum olan, mahkum edilen arkadaşlarla aynı olduğunu ileri sürerek bir tür savcılığa kendimizi ihbar etme e, eylemi tasarlanıyor. Bu, bu yapılmalı bence. Yani bu çünkü artık dürüstlük, insanlık borcu. Hepimiz biliyoruz ki bu ne bir hükümete karşı darbe teşebbüsüdür, ne şudur ne budur. Sadece bir e, yaşam tarzına müdahale, ağaç kesme olayıyla başlayan bir genel toplumsal, tamamen spontan, tamamen kendiliğinden bir gençlik tepkisidir. Yani yapmayın bu kadar, üstümüze gelmeyin. Hani Taksim'e e, bu insanların, hepimizin iyi kötü nefes aldığı bir alana bir rivayet bir e, askeri kışla yapmakla ne kazanacaksınız sorusunu, bu ağaçları kesmeyin tepkisinin dile getirilmesiyle başlayan ve gelişen kendiliğinden bir harekettir. Böyle olunca tabii e, hakikaten bu tepkiyi e, göstermek son derece insani bir şey. Fakat tabii tehlike hani buradan böyle çok ölçü dışı tepkilere, vurup kırmalara yol açmamasını sağlamak lazım. Dolayısıyla bir soğukkanlı değerlendirme ve bir eylem projesi ortaya çıkması lazım. Zannediyorum Türkiye'de özellikle demokratların, solcuların bunca yaşam deneylerinden sonra böyle frapan e, eylemlere Girmeyeceklerdir ve daha sağduyulu, daha toplumla beraber yürütülen ama mutlaka yapılması gereken tepkileri göstereceklerdir diye düşünüyorum.